Doğru, doğru, tarafsız, güvenilir haber, güvenilir haber.
Kendi kendinizi bir alkışlayabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım, daha büyük işler bekliyoruz. Çünkü geleceğin sizin gibi pırıl pırıl gençlere ihtiyacı var. Bugün e, Tuzla İbn Sina Ortaokulu'ndayız. E, çok güzel süslenmiş burası. E, TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı Tuzla etkinliklerinde. Bugün de e, sıra İbn Sina Ortaokulu'nda. Yanımızda Fen Bilgisi Öğretmeni Ercan Bey var. E, bu işin hazırlanmasında çok büyük emeği geçen öğretmenlerden. TÜBİTAK dört bin altı ne? Bilim Fuarı ile ilgili bize bilgiler verebilir misin?
TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı, Milli Eğitim Bakanlığı ve TÜBİTAK arasında imzalanan protokol gereği öğrencilerin projelerini hazırlayıp eğlenceli bir şekilde sunduğu fuardır.
Evet, bugün burada herhalde çocuklarımızın sene boyunca yaptığı etkinliklerin bir ürün ürünü olacak herhalde. Nasıl hazırlandınız? Ee, şu anda ürünler içinde sayabileceğiniz neler var? Çok kısaca bize anlatır mısınız?
Ee, öğrencilerimiz üç dört aylık bir uzun çalışma sonucu fuar hazırlığını yaptılar, projelerini hazırladılar. Projelerimiz içinde sosyal bilgilerden tutun da Türkçe'ye, fen bilgisine, matematiğe, e, İngilizceye kadar çok değişik ve ilgi çekici projeler bulunmaktadır.
Ee, herhalde e, gelen e, buraya gelen misafirlere çocuklar sunum da yapacaklar. Neler yaptığını canlı canlı anlatacaklar herhalde.
Tabii ki öğrenciler, e, hazırladıkları projeleri canlı şekilde amaçları, sonuçları, özetleri, kurdukları hipotezleri şeklinde gelen kişilere, e, anlatacaklar, projeleri hakkında bilgi verecekler.
Evet, o zaman biz emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz buradan gidelim bakalım öğrencilerimiz neler yapmış, birkaçıyla konuşalım. Bakalım bu bilim fuarında bizleri neler bekliyor. İbn Sina Ortaokulu öğrencisi Yiğit'le birlikteyiz. Yiğit e, bu sunumu hazırlamış. E, onun ağzından dinleyelim. Çanakkale Deniz Zaferi'nin herhalde bir e, örneği var. E, bakalım Yiğit bundan nasıl hazırlandı, bizlerle neler paylaşacak.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, bu bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yılları arasında geçen Çanakkale Deniz Savaşları'nın e, bir maketini yaptım. Ee, bu savaş Osmanlı Devleti ve İtilaf Devletleri arasında geçiyor. İtilaf Devletleri Rusya'ya yardım etmek amacıyla boğazlarımızdan geçerek ve boğazları fethederek e, Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak istemekte. E, fakat e, mayınlar normalde e, kıyı, kıyıya paralel şekilde döşenmekte. E, Nusret gemisi ile kıyıya boğazın ağzına dikey şekilde döşe-, döşeniyor ve İtilaf Devletleri'nin boğazdan geçmesi zorlaşıyor. Bu savaşta Gelibolu, Anafartlar, Conkbayırı ve Arıburnu gibi cephelerde de Atatürk'ü görüyoruz ve büyük zaferler kazanıyoruz. Ben de bu projeyi bu şekilde anlatarak bir model yaptım.
Evet, emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Başarılı. Şimdi bir e, başka iki öğrencimizle birlikteyiz. Fen bilgisinden bir e, İolent tablosu hazırlamışlar. Bakalım bu İolent neymiş, onların ağzından dinleyelim. Evet, ne işe yarar bu İolent?
Ee, bu bu proje Elementler arasında olan bağların daha eğlenceli ve daha kolay öğrenmeye yardımcı oluyor.
Fen bilgisi dersi için bir avantaj. Evet.
Evet, periyodik cetvelimize yardımcı oluyor.
Peki nasıl hazırlandınız buna? Neler kullandınız ve nasıl hazırlandınız?
Asetat kalemi, tahta kalemi, tahta veya e, farklı kartonlar, farklı renkte kartonlarla bunu renklendirmeye çalıştık.
Evet. Bu o zaman fen bilgisi dersinde öğrencilerin işini kolaylaştıracak bir proje anladığım kadarıyla. O zaman başarılarınızın devamını diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Al bakalım.